<laughs> Bu çok güzelmiş. Oo, ben de arabayı sürüyorum. Ay ay, arabam düştü. Bir gideyim bakayım şurada neler varmış. <laughs> Ha, işte burada ben neler buldum. Gel bakalım, alayım şunları. Ay ay. Ay çok ağırmış. Ay, bakın neler getirdim. Aa, orada neler var? Bakın neler getirdim. Şöyle bir dökelim. Oo, oo, bir sürü abur cubur buldum. <laughs> Bakın, hadi gelin bunları yiyelim. Aa evet, çok güzel. Çok güzel. Ben de açıp hemen yiyeceğim. Şunu bir açayım ben. Çok lezzetli. Çok güzel. Ay şimdi de bu şekeri açayım. Oh, ben de bir şeker daha yiyeceğim. Ay şekerler de bitmiş ya. Nerede bu şeker? Ah, bir tane daha alayım buradan.
Şunu hemen şöyle bir açayım. Çok da lezzetliymiş. Bitirdim, bir tane daha yiyeyim. Ay bari şu limonu yiyeyim. Ay. Çok lezzetli. Oy düşürdüm.
Nyam, nyam, nyam. Ben de yiyeyim. Çok güzelmiş bunlar. Aa, hepsi bitti bunların. Ya şimdi ne yapacağız ya? Hepsi bitti.
Aa, benim dişim ağrıyor.
Aa, benim de karnım ağrıyor.
<laughs> Oh, dişim ağrıyor.
Benim de karnım ağrıyor. Aha.
Ne oldu çocuklar?
Aa, benim karnım ağrıyor.
Benim de dişim ağrıyor. Bunların hepsini siz mi yediniz?
Evet, biz yedik. Canımız çok istemişti.
Ay ben hemen anneme haber vereyim.
<laughs> Karnım ağrıyor. Ay dişim ağrıyor.
Ne oldu çocuk? Ne oldu çocuklar?
Aa, benim karnım ağrıyor. Benim de dişim ağrıyor. <laughs>
Buraların haline bunların hepsini Siz mi yediniz? Evet, biz yedik.
Evet, biz yedik. <laughs> Biz yedik. Ne oldu sana Cry Babies? Neden ağlıyorsun?
Benim dişim ağrıyor.
Aa, ne oldu dişine? Neden ağrıyor dişin?
Çünkü çok şeker yedim arkadaşlarımla beraber.
Aa, çok mu şeker yedin? Hemen dişlerini kontrol etmeliyim. Hemen şuradan maskemi takayım. Şöyle alayım maskemi. Evet, şimdi bakmak için hazırım. Aç bakalım ağzını, ağzına bir bakalım. Aa, dişlerin çok fena durumda. Dişlerin çok çürümüş. Sen dişlerini fırçalıyor musun peki?
Hayır, hiç fırçalamıyorum.
Ah, bir de o kadar şeker yemişsin. Bakar mısın şu dişlerine? Dişlerin çok çürümüş Cry Babies. Böyle olmaz. Şeker çok yememelisin ve her gün günde 2 kere dişlerini fırçalamalısın. Şimdi sana hemen ilaç yazacağım. Tamam mı? O ağrın kesildikten sonra da dişlerini her gün günde en az 2 kere fırçalamalısın. Tamam mı?
Tamam.
Hadi gel bakalım sen şimdi buradan kalk bakalım böyle sana ilaç yazacağım.
Oh, tarıyor.
Sen de gel bakalım Cicciobello. Sana ne oldu Cicciobello? Senin neyin var?
Tarıyor.
Karnın mı ağrıyor? Hemen bir karnına müdahale edeyim. Böyle bir bakalım karnına neyin varmış. Peki ne oldu? Neden? Yanlış bir şey mi? Değişik bir şeyler mi yedin? Karnın neden ağrıyor?
Arkadaşlar beyazlar şeker yedi.
Ah, sen de mi onlarla birlikte şeker yedin? Sen de mi bir sürü abur cubur yedin? Ah, gördün mü bak karnın, gördün mü bak karnın o yüzden ağrıyor. Sanırım birazcık rahatsızlanmışsın. Şimdi ben sana ilaç vereceğim. Ama bir daha sakın asla o kadar çok şeker yeme, tamam mı?
Ay. Tutuyor da bunu.
Al bakalım şimdi sen bu ilacı iç. Hı? Tamam, bu ilaç sana iyi gelecek. Ama bir daha asla o kadar çok abur cubur yemeyin, tamam mı?
İyice.
Çünkü karnınız çok ağrır. Eğer çok abur cubur yerseniz size iyi gelmez, karnınız ağrır ve günde mutlaka 2 kere dişlerinizi fırçalamalısınız. Yoksa dişleriniz çürür. Tamam mı? Sen de iyi olacaksın. Arkadaşlar, Cicciobello ve Cry Babies'ler çok fazla abur cubur yemişler ve Cry Babies dişlerini hiç fırçalamıyormuş.
Ama
O yüzden dişleri çürümüş. Günde en az 2 kere dişlerimizi fırçalamalıyız ve çok abur cubur yememeliyiz. O bizi rahatsız eder. Siz de videolarımızı beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Görüşürüz.
anne dişim.